Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, sizlerde YouTube'da kanal açmayı göstereceğim. Buraya ilk YouTube yazdık. E, ben buradan şimdi şuraya basıyorum, YouTube ayarları. Benim üç tane kanalım olduğu için burada tüm kanallarınızı görüntüleyin veya yeni bir kanal oluşturun yazıyor. Bakalım. Evet, üç tane kanal. Yeni kanal oluşturunca, yani basınca buraya kanalınıza ad verin. Ben şu anda yapmak istemiyorum. Kanalınıza ad verin. Kategori seçin. Ee, bir de burayı kabul ettikten sonra, bittiye bastıktan sonra oluyor arkadaşlar. Sonra ama bir tane, diyelim bir tane kanalımız var. Burada e, yeni bir kanal oluşturun ya da e, yeni bir hesap oluşturun yazar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.